Tarif mi verdim ben fark etmeden? Şimdi bugün keşkül yaparak başlıyoruz. Önce kaselerimi dizeceğim. İçerisine bademlerini koyacağım. Eşitlik benim için önemli. Her kaseye aynı eşitlikte badem gitmeli. Şov desem var. İçinde ayrı badem var. Kasenin içinde ayrı kırık bademler de var. Saat 1 olmuş, günaydın diyor. Cin çarpmış gibi geziyor etrafta. Şu sütün altını açalım kızlar. Benim Max Mobbing. Dün yoktum, keyfiniz yerindeydi tabii. Biraz kaynayacak, sonra şekerini vereceğim. Sonra sübiyesini vereceğim. Portakal kabuğunu vereceğim. Rendesini vereceğim. Hop kaselere. Evet. Bir aydır keşkül yapıyoruz. Hala sübiyesini vereyim mi ablam diyor. Önce şekerini vereceğiz. Portakal bak. Sen istiyorsun ki hemen olsun bitsin gideyim. Öyle bir şey yok.